Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Aydın Didim'den devam ediyor efendim. Özellikle yatırımcılarımızı ve tatile gelmek isteyen herkese ekran başına almak isterim. Neden mi? Yatırımlarınızı burada yapabilmeniz için siz değerli izleyicilerimize gerçekten rehberlik anlamında çok güzel servisleri olacak kişinin yanındayız efendim. Emlak ve yatırım gayrimenkul sektörü önce akla gelen isimlerden bir tanesi kendisi. Önce Ali Kalbur'u dinleyeceğiz. Bakalım siz değerli yatırımcılarımıza burada ne gibi bilgiler vereceğiz, izliyoruz. Ali Bey, öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle yatırımcılarımızı ekran başına aldık dedik ama bu anlamda şunu sormak istiyorum. Buraya yatırım yapacak olan kişi nasıl bir yere yatırım yapacak? Önce biraz bölgeyi sizlerden tanıyalım, sizlerden dinleyelim.
Şimdi bölgemiz hem deniz bakımından hem hava bakımından oksijeni boldur. Türkiye'de ikinci oksijeni olan yer burası. Buranın çitleri için birebirdir. Yatırım yerleri yatmak için güvenilir bir yerdir. Yani sosyal faaliyeti, altyapısı da güzel bir yerdir. Denizi de daha güzel, altın kum olarak dünya, dünyada bir tane. Kraliçe bile denizi kumunu buradan götürmüş.
Öyleymiş, evet. Hikayesini dinledik. Şunu sormak istiyorum. Burada yazın nasıl, kışın nasıl? Yani dört mevsim burada nasıl geçiyor?
Yazın da güzel, kışın da güzel. Kışı daha güzel. Yazdan daha güzel oluyor.
Neden?
Soğuk olmaz. Fazla soğuğu yoktur. on on beş gün bir soğuk sürer. Ilım bir havadır.
O zaman soğuk havayı gerçekten sevmeyenleri ve ılıman ortam sevenlerin gözdesi diyebiliriz.
Aynen öyle. Ben kışını çok seviyorum buranın.
Gelelim yatırım derken şimdi burada ne gibi faaliyetleriniz var? Emlak sektörü çok geniş bir sektör. Siz bu sektörün neresinde yer alıyorsunuz?
Biz emlak sektöründe arazi üzerinde, arsa üzerinde, sektörü üzerindeyiz. Yani fazla inşaat bölümüne yatırım yapmıyoruz. Biz genelde arazi, arsa e, alıp satıyoruz. Kendimiz parselasyon yapıyoruz. Kendimiz inşaat mühendisi olduğumuz için bizim için uygun kişilere yani uygun yer veriyoruz.
Şunu sormak istiyorum. Gayrimenkul sektörü artık biliyorsunuz birçok kişi gayrimenkul sektörüyle ilgileniyor ama gayrimenkul sektörü birazcık güven isteyen sektörlerden bir tanesi.
Farklı bir olaydır. Çok farklıdır.
Nasıl sağladınız bunu?
Güven çok önemlidir. İtibar, güven. Biz bütün internet üzerine satarız. Müşterimizi hiç, bazen de hiç tanımıyoruz bile. Yani gelip tapusunu alıp gidiyor.
Bu gerçekten tam bir güven teşkil ediyor aslında. Güven teşkil etmeseniz zaten olmaz.
KALBUR İnşaat olarak yani otuz beş senelik bir kuruluşumuz var. Türkiye genelde üç bin beş yüz konut bitirmişimiz var. Yalıkavak'ta bin beş yüz konut yaptık. Çanakkale Geyikli'de üç yüz on altı dubleks yaptık. Edremit'te Akçay'da da üç yüz elli tane daire yaptık.
Bu referanslar o zaman e, gerçekten izleyicilerimize e, daha da merak uyandıracak diyoruz. O zaman takipte kalsınlar diyoruz bizleri.
Ama Didim'de de Palmistal Köyü'nde biz yaptık.
Son olarak Çok sağlam referanslar bunlar gerçekten. Emeklerinize sağlık. Son olarak büyüme yolunda hedefleriniz nelerdir ve Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine buradan neler söylemek istersiniz?
Bence yatırım Didim en güzeldir. En güzel yatırım, en ucuz yer. Didim Türkiye'nin en ucuzu ve en güzel yeri. Doğa harikası bir yer. Etrafı dört tarafı denizden çevrili bir yer. Güvenilir bir yer. Gayrimenkullerini Didim yatırırlarsa daha iyi olur.
Çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiler için. Başarı yolundaki hedeflerinizin devamı olsun diyoruz. Ve Ali Kalbur'u dinledik efendim. Siz değerli izleyicilerimiz için referansları yeter diyoruz. Özellikle gurbetçi tüm dostlarımızı buraya yatırım için bekliyoruz diyoruz. Ve sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.